Sevgili izleyiciler, Avrupa Birliği kıtada ücretsiz seyahat edebilmeleri için Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birçok ülkede yaşayan otuz beş bin gence tren bileti dağıtacak. Gençlerin bu olanaktan faydalanabilmesi için internet üzerinden birkaç soruyu cevaplaması gerekiyor. Ücretsiz tren bileti kampanyasına bir Temmuz iki bin beş ile otuz Haziran iki bin altı tarihleri arasında doğmuş gençler katılabiliyor. Başvurular on altı Nisan iki bin yirmi dört tarihinde başladı ve otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılabilecek. iki bin on sekiz yılından bu yana başarıyla gerçekleştirilen Avrupa Birliği'nin gençlere yönelik ücretsiz seyahat programı kapsamında bu yıl otuz beş bin beş yüz bilet dağıtılacak. Kampanyadan Avrupa Birliği'ne bağlı yirmi yedi üye ülke ile birlikte Kuzey Makedonya, Sırbistan, Norveç ve Türkiye'den de gençler katılabiliyor. Bilet almaya hak kazanan gençler bir Temmuz otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında Avrupa genelinde istediği noktaya ücretsiz seyahat edebilecek. Kampanya hakkında bilgi almak ve bilet başvurusunda bulunmak için youth europa nokta e u adresini ziyaret edebilirsiniz. Orada detaylar var, inceleyebilirsiniz. Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere de iletebilirsiniz.